Merhabalar, ben Erkan Vatan. Bugün sizlerle Ranked Pairs ya da diğer adıyla Tideman metodunu bir örnek üzerinde anlayıp ardından C dilinde yazmış olduğum implementasyonu inceleyeceğiz. Ranked Pairs bin dokuz yüz seksen yedi yılında Nicholas Tideman tarafından geliştirilen bir seçim sistemidir. Örneğimizde dokuz adet seçmen, üç adet de aday bulunmakta. Bu oy pusulalarından turnuva matrisi oluşturacağız. Turnuva matrisimiz satır öncelikli bir matris. Yani Alice'in satırındaki Bob'un sütunundaki göze gittiğimizde burada yazan sayı kaç kişinin Alice'i Bob'a tercih ettiğini göstermektedir. Birinci oy pusulamızı matrise işleyelim. Bob Charlie'den önce yer aldığı için Bob'un satırındaki Charlie'nin sütunundaki gözü bir arttıracağız. Aynı şekilde Alice Bob'dan önce yer almakta ve Alice Charlie'den önce yer almakta. Tüm oy pusulalarını matrise işlersek bu şekilde bir matris elde edeceğiz. Bu matristen eşler oluşturmamız lazım. Eşleri oluşturmak için sadece üst üçgen kısmını gezmemiz yeterli. Buradaki gözden başlıyoruz. Alice'i Bob'a tercih eden yedi kişi, Bob Alice'e tercih eden iki kişi var. Yani birinci eşimizin kazananı Alice, kaybedeni Bob olacak. Aynı şekilde ikinci eşimiz altıya üç skorla kazanan Charlie, kaybeden Alice. Ve üçüncü eşimiz beşe dört skorla kazanan Bob, kaybeden Charlie olacak. Şimdi e, bu eşlerimizin galibiyet derecesini belirlememiz lazım. Galibiyet derecesi eşin kazananının skoru olarak alınacak. Alice Bob eşinde Alice'in skoru yedi, Charlie Alice eşinde Charlie'nin skoru altı ve Bob Charlie eşinde Bob'un skoru beş. Bunları büyükten küçüğe sıralamamız lazımdı. Ancak zaten sıralı oldukları için eşlerin yerlerini değiştirmeyeceğiz. Şimdi eşlerden bir adet graf oluşturacağız kazananı belirlemek için. Birinci eşimizi kilitliyoruz. Alice'den Bob'a ok çizeceğiz. İkinci eşimizi kilitliyoruz. Charlie'den Alice'e ok çizeceğiz. Üçüncü eşimizi kilitleyeceğimizde şöyle bir sorun ortaya çıkmakta. Eğer Bob'u Charlie'ye kilitlersek grafta döngü oluşmasına sebep olacağımızdan bu eşi kilitleme işlemini atlıyoruz. Final grafında kendisine ok işaret etmeyen tek aday yani Charlie seçimimizin kazananıdır. Şimdi dilerseniz C dilinde yazmış olduğum implementasyona geçelim. Algoritmamız toplam sekiz kez iteratif bir şekilde çalışacak. Her çalışmadaki seçmen sayıları voter counts dizisinde tanımlanmış. Aynı zamanda her çalışmadaki aday sayıları da candidate counts dizisinde daha önceden tanımlanmıştır. Algoritmamızın ana kısımları for döngüsünün içinde yer almakta. Ee, pairs dizisi her gözünde bir adet pairs struct'ı var. Pairs struct'ı o eşin kazananını ve kaybedenini tutuyor. Preferences matrisimiz turnuva matrisi. Locked matrisi ise grafı temsil etmekte. Locked I J eğer bir ise yönlü grafta I adayından J adayına doğru ok olduğunu belirtiyor.
Pointed dizisi kendisine ok işaret eden adayları tutuyor. Böylece kazananı kolayca bulabiliyoruz. Algoritma çalışmaya başlamadan önce clock değeri start d değişkenine atanıyor. Buradaki for döngüsü içinde tüm seçmenlerin oylarını sırayla alacağız. Ranks dizisi bir seçmenin oy pusulasını temsil etmekte. Öncelikle burada myRandom fonksiyonunu çağırıyoruz. MyRandom fonksiyonu kendisine pozitif bir size değeri gönderildiğinde size boyutunda bir dizi oluşturur ve diziyi sıfırdan size değerine kadar sıralı sayılarla doldurur. Her negatif değer gönderdiğimizde ise mevcut indis değerlerinden birini rastgele çeker ve sayı havuzunun o indisindeki sayıyı i değişkenine atar. Çektiğimiz sayının yerine dizinin sonundaki sayıyı koyar. Böylece her seferinde farklı sayı çekeceğimizi garantileriz. Son olarak dizinin eleman sayısını bir azaltıp i sayısını döndürür. MyRandom fonksiyonu pozitif bir değerle çağrıldığı için burada random sayı havuzu oluşturulacak. Daha sonra e, sırayla bu döngü içinde myRandom negatif bir sayıyla çağıracağız. Bu sayede her seferinde bize farklı bir aday numarası verecek. Böylece bir tane seçmenin oy pusulasını doldurmuş olacağız. For döngüsü bitince Record Preferences fonksiyonunu çağırıyoruz. Record Preferences fonksiyonu input olarak herhangi bir seçmenin tercih listesi olan rank dizisini alıp daha sonra bu diziyi Preferences matrisine işlemektedir. Çalışmasını buradaki örnek üzerinden incelersek bu seçmen bir numaralı adayı üç numaralı adayı tercih ettiği için ilk başta Preferences bire üç artırılacak. Daha sonra sırayla sıfıra bir, sıfıra üç, ikiye sıfır, ikiye bir ve ikiye üç artırılıp tüm dizi Preferences'a geçirildiğinde fonksiyon çalışması sona erecektir. Tüm seçmenlerin oyları alınıp Preferences matrisi doldurulduktan sonra AddPairs fonksiyonunu çağırıyoruz. AddPairs fonksiyonu Preferences matrisi oluşturulduktan sonra eşleri oluşturmaya yarar. Buradaki döngüler Preferences matrisinin sadece üst üçgen kısmını gezer. Çünkü I ve J esas köşegene göre simetrik olacağından sadece bir tanesini gezmek yeterlidir. Eğer Preferences i'ye J, Preferences J'ye i'den büyükse bu durumda i numaralı aday J numaralı adaydan daha fazla tercih ediyor demektir. Yani turun kazananı olarak i, kaybeden olarak J atanır. Tam tersi durumda ise kazanan olarak J, kaybeden olarak i atanır. Eşitlik durumunda ise eş oluşturulmaz, o tur atlanır. Daha sonra sırada oluşturulacak pair'ın winner loser atamaları yapılır ve pair sayısı arttırılır. Fonksiyonumuz döngüler sona erene kadar çalışmaya devam eder. Eşler oluşturulduktan sonra sort pairs fonksiyonunu çağırıyoruz. Sort pairs fonksiyonu pair'ları galibiyet derecesine göre büyükten küçüğe sıralar. Burada sıralama için basitçe selection sort kullandık. İçteki döngünün her turunda bir tane eleman doğru yerine yerleşir. Tüm pair'lar doğru sıraya geçtiğinde fonksiyon sona erer. Eşler galibiyet derecesine göre sıralandıktan sonra lock pairs fonksiyonunu çağırıyoruz.
Lock pairs fonksiyonu pair'ları sırayla çembere sebep olmayacak şekilde kilitler. Başlangıçtaki pair doğrudan kilitlenip ardından diğer pair'larda isCycle fonksiyonu çağrılır. Eğer çembere sebep olmuyorsa locked winner, winner'a loser bir yapılır. Bu grafta winner'dan loser'a ok çizmeye eşdeğerdir. Aynı zamanda e, loser'a işaret eden bir ok olduğunu belirtmek için pointed loser bir yapılır. IsCycle fonksiyonu kilitlenecek olan pair'ın kaybedeninden kazanana doğru bir yol var mı kontrol eder. Eğer varsa bir değerini döndürür. Buradaki cycle değişkeni başlangıçta sıfır ile yükleniyor. Buradaki for e, gönderilen start node'una bağlı node'lar arıyor. Bir node bulduğunda aynı isCycle fonksiyonunu o bulduğu node'un numarasını start'a göndererek end değerini değiştirmeyerek tekrardan çağırıyor. Eğer bu çağırmalardan birinde e, start değeri end değerine eşit olduysa bir değeri döndürülecek. Bu bir değeri cycle'a atanacak. Daha sonra buradaki e, koşul bloğunun içine girileceğinden fonksiyon bir değerini döndürüp sona erecek. E, şayet for döngüsü e, çalışması süresince hiç cycle bir olmazsa for döngüsünün bitiminde sıfır değeri döndürülecek ve bu da çember oluşmadığı anlamına gelecek. Kilitleme işlemi de bittikten sonra printWinner fonksiyonunu çağırıyoruz. PrintWinner fonksiyonu seçimin kazananını ekrana yazar. Pointed dizisinin sıfır olan gözleri kendisine ok işaret etmeyen kişileri, yani seçimin kazananlarını ifade eder. Eğer seçimin kazananı yoksa ekrana none yazılır. Ancak benim uyarladığım versiyonda yani beraberlikler atlandığı için böyle bir durum söz konusu değildir. Daima en az bir kazanan bulunmaktadır. Algoritma sona erdikten sonraki clock değerine end değişkenini atıyoruz. End ve start kullanılarak algoritmanın çalışma süresi saniye cinsinden bulunuyor. Bu süreler runtime sec dizisinde saklanıyor. Daha sonra bu saniye cinsinden süreleri milisaniyeye çevirip eğer buçuklu çıkarsa e, yuvarlama yapıp bunları e, print graph fonksiyonuna gönderiyoruz. Print chars fonksiyonu aynı karakteri ard arda çok kez ekrana yazmak için kullandığım yardımcı bir fonksiyon. Print graph fonksiyonu ise basitçe ekrana yatay bir histogram grafiği basıyor. Histogramın sayıları y-axis dizisiyle gönderiliyor. Max data ise bu sayılardan en büyüğü. Graph limit makrosu ekrana basılabilecek şekil sayısını kısıtlamakta. Bundan büyük tüm histogram değerleri için graph limit kadar şekil basılıyor. Algoritmamızın anlatımını bitirdiğimize göre şimdi programı çalıştırıp çıktılarımızı inceleyebiliriz. İlk dört tekrarda aday sayısını sabit tutup seçmen sayısını ikiye katlamayı tercih ettim. Böylece seçmen sayısının çalışma süresine etkisi görülebiliyor. Son dört tekrarda ise seçmen sayısını sabit tutup aday sayısını ikiye katladım. Burada Seçmen sayısı ikiye katlandıkça yaklaşık çalışma süresinde polinomiyal bir artış görülebiliyor. Aynı polinomiyal artış aday sayısı arttığında da var. Ancak aday sayısının artmasının çalışma süresine etkisi seçmen sayısına göre çok çok daha fazla. Bunu otuz iki adaydaki beş bin dört yüz milisaniyeden anlayabiliyoruz. on altı adaydayken dört milisaniyede çalışan program otuz iki adaya çıktığında bir anda beş bin dört yüz milisaniye yükselmekte. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.